Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte House Manager oynayacağız. Bu oyun böyle ev düzenleme oyunu gibi. Ama bu gerçeği değil. Gerçeğini sonra indirmeyi düşünüyorum. Şu an gerçeğin değil de yani gerçek olmayanı oynuyoruz şu an. Bu benim evim ama başka evleri de temizleyebilirim. Ama öncelikle evimizi temizleyelim. Siz yokken ben azıcık temizledim. Çünkü buralar hep çöp vardı. Çok kötüydü. Bu yüzden göstermek istemiyordum. Her yer çok kötüydü. Birkaç yerini temizledim. Şimdi duvar kağıdımı değiştireceğim. Şuna bakar mısınız? Yırtık yırtık duvar kağıdım var. Gelin yeni duvar kağıt bakalım bize, kendimize. Şöyle buradan değil de şuradaydı, evet. Şurada boyamayacağım, boyatmayacağım. Aa, şu çok tatlı. Evet, şu çiçek çok tatlı, buna karar verdim. Hadi bakalım bunu sürelim. Ha, önce bunu çıkarmamız lazım. İlk önce duvardaki delikleri, içerideki şunları kapatacağız. Şunu alıyormuşuz. Bir tane yetmez, iki tane alalım. Sonra şunu alacağız. Dök. Sonra şuraya temize. Bununla değil diyor. Duvar kağıdı. Arkadaşlar şu an sürdük. Sürüyoruz. Sürdük arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Bu arada bu video çok uzun olmayacak. Yani bu ilk birinci bölüm olduğu için kısa olacak ama diğer videolarda uzun olabilir. Ha, boyatmayı unuttuk. Hızlıca boyatıyoruz. Şu an temizliyorum. Şu an bitti. Biliyorsunuz ki benim burada tuvaletim var ve odam var. Buraya hem oturma odası hem mutfak yapacağım. Arka bahçemizi de böyle çok kirli gördüğünüz gibi, onu temizleyemedim. Sonra temizlemeyi düşünüyorum. Hatta bölüm bölüm yaparak öyle yapmayı düşündüm. Şimdi gelin duvar kağıdımızı alalım. Şuydu. Ben bunu çok sevdim. Çok tatlı, çiçekli çiçekli.
Görür müsünüz? Ay çok tatlı göründü. Hızlıca bunda. Oy çok tatlı. Yorumlarda yazın güzelse. Yorumlar açıksa tabii. Açık değilse like atarak güzel olduğunu anlarım. Bu odaya gelirsek eğer bunu bilmiyorum şimdi mi yapsam sonra mı yapsam. Bunu farklı bölümlerde yapalım bence. Hızlıca arkadaşlar her şey bir şeyleri satabiliriz. Mesela bunlar artık işimiz yaramıyor. Hızlıca satıyoruz ve paramız geri geliyor. Ama bunları tabii ki de satmayacağım. Çok tatlılar. Şimdi gelelim koltuk. Şimdi koltuk seçeceğiz. Kendimize gelelim. Yani pahalı olmayan koltuklardan seçeceğiz. Çünkü çok da paramı harcamak istemiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Çok da pahalı bakmayalım. Yani bir tane küçük koltuk bize yeter. Şu mesela yeter. Gerçekten çok da daha küçüğü varsa alırdım ama yani şunu alalım. Şimdi de çok küçük bir masa istiyorum. Bakalım masamız var mı? Burada küçük yuvarlak masalar yok arkadaşlar. Bir dakika. Normal masa istiyorum ya. Mutfak masası var burada da. Şu güzel de yani rengi uyumlu değil gibi. Ama ne yapalım artık, en ucuzu buydu. Aldık. Şuraya küçük televizyon koymayı düşünüyorum. Hızlıca ucuz televizyonlardan bulalım. Arkadaşlar bunları yaptıktan sonra görevlere gireceğim. Para kazanacağım. Çünkü artık paramı harcadım. Bence televizyonu sonra alayım. En iyisi. Evet, bence de. Televizyondan sonra alayım. Işık koyacağım. Evde ışık yok. Işık çok önemli. Şu an ışığı arıyorum. Işık, ışık neredesin? Şuradaydı. Gördüm. Şu daha tatlı gibi. Bunu alıyorum. Aldım. Bana şuraya da lazım.
Tuvalete başka alırım. Şimdi görev yapacağız. Ama öncelik sonra mutfağımı yapacağım, düzenleyeceğim. Her yer ama şimdilik bu kadar olsun. Bir tane daha koyayım şuna. Tamam. Şimdi bir dakika seç. Şu yer tabağını yapalım. Sonra da göreve gireceğiz. Ama alt şeyi nasıl yapacağız? Bakalım. Eskiden oynuyordum bu oyunu ama alt şeyleri nasıl Aa, şuradaymış. Yo, bu muydu? Evet, buydu. Nasıl bir şey olsun bu da? Çok da abartılı istemiyorum. Bunlar hep tuvaletin şeyleri. Bu yüzden buna girmeyeceğim. Şu bana hoşuma gitti. Şu an hızlıca bunları koyuyorum. Böyle yapıştırıp koyuyoruz. Oh, mis gibi oldu evimiz be. Tamam, artık bence yeter. Sonra raflar marflar koyarız. Şu an yeter diyeceğim de yetişemiyor. Şuraya da yapalım. Hani evimizin boşuna. Tamam. Çok güzel oldu. Kapılar sonra yapılacak. Şimdi tatlı bir tane resim yapalım. Şu güzel, şuraya koyalım. Ay, süs kalsın. Bari süsümüz yok. Ve çok ucuzlar bunlar. Masamızın üzerinde kalsın. Tamam. Kapının yanında da minnacık zaten. Tamam. Bir TL'm kaldı. Allah. Ben ne yaptım? Hızlıca görev yapmam lazım. Evimin dış görünüşü çok kötü. Ama artık bana ne yani, bu kadar şey için o kadar para mı harcadım? Böyle bir şey görmedim. Gelin artık göreve girelim. Para kazanmamız lazım. Arka bahçeye çöpü temizle. Evini kirli temizle. Hayır, bunu görmeyeceğim. Nereden? Ha, şuradaydı. Ay, param kalmadı ki ev sahiple. Ev Halil. Arkadaşlar, abimden yardım alacağım. Nereden görev alacağımı gösterdi abim. Sizce havuz odası sofa parker yapacağız. Tamam, başlayalım. 415 TL verecek. Hepsini, her şeyi yaparsak. Ben tabii istenen şeyleri belki anlayamayabilirim. O yüzden korkuyorum. Oho, eve bak ne kadar da güzelmiş. Neyse, şimdi evin güzelliklerine bakmayacağız. Ay.
Nasıl gireceğim? Heh, girdim. Iy, evin yeri neden çimen? Ay. Bir dakika arkadaşlar, abime göstereceğim çimenli yeri. Halil. Halil baksana her yer çimenmiş. Evin içi. Ama bak görev tamamlanmış diyor. Şu an abinin sesini duydunuz mu bilmiyorum ama. Ay zıpla be. Ne biçim bir merdivende. Şuraya bir bakalım. Banyo tamammış. Burası. Burası da tamammış. Arkadaşlar yukarıdaki mavi şey sanki burası bir şeyler ihtiyacı var gibi. Ne? Kapısı iğrenç ama. Ay kapıyı değiştirmeyeceğim. Bana ne, kendileri alsınlar yani. Bizim paralarımızı bitiriyor. Zaten bir TL'm var, ne alaka? Oo. Burası çöp dolu, istemiyorlarmış burayı temizlenmesini. Neyse arkadaşlar bu insanlar çöplükmüş. Bunu şey yaptık. Anladık. Ay, bunun içine nasıl gireriz? Aa, burada bir şeyler yapacağız. Duvar kağıdı yapıştır. Duvar kağıdı karanlık inanç. Ha, onu biliyorum. Hızlıca gidelim. Onu görmüştüm çünkü. Bir tane görevde onu yapmıştık. Şu muydu? Buydu. Evet bu. Hızlıca yaptık. Bir tanesi. İki tane, dört tane yapacağız. Bir. Ve bitti. Şu an gelelim görevimize. Izgaralı muan çift pencere. Pencerelerden bahsediyor. Ama anlayamadım pek çok. Yorumlarda yazarsanız anladıysanız ama. Bir dakika, bir daha okumam lazım. Arkadaşlar neden sustuğumu anlatamam. Lüks halı. Hızlıca lüks halıya bakalım. En son pencereleri yapalım diye düşünüyorum. Lüks halı. Kalın mı? Bu kalın mı? Lüks halı diyor. Hayır bu değil arkadaşlar. Tıpkı istedikleri olması lazım ki. Lüks ki halı.
Lux, lux. Arkadaşlar, lux deyince tek şu var. O yüzden bunu almak zorundayım. Yani neyse artık bana ne diyorum. <gasps> Param yetmiyor ki almama. Oha, ne yapacağım? Bedava değil mi bizim için bunlar? Not diyor ki param yok. Hayır, param yoksa ben ne yapacağım? Çift pencere. Ama pencere de almayacağım, alamayacağım. Nasıl olacak? Arkadaşlar gittim işte ben. Keşke evimi düzenlemeseydim. Izgara hesap. Bir dakika hızlıca hatırlamıyorum. Izgara man. Çift pencere. Ha, şu. Bunda param yetmiyor ki şimdi. Ne yapacağız arkadaşlar artık? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapmamız lazım. Yapamazsak evden çıkacağız. Yani yaptığımız şeyleri artık yaptık. Yapmadıklarımız yapmadık. Artık bana ne yani. Ama para da ihtiyacım var bu arada. Aa, 0 TL'ymiş. Çok iyi.
Çünkü onlar istediği için bedava oluyor.
Ama halı neden bedava değilmiş? Yanlış halıyı mı seçmiş? Lüks halı.
Onlar hepsi seçtiği şeyler bedava oluyor.
Abim konuşuyor, duyduğunuzu biliyorum. Arkadaşlar lüks halı yok yani. Lüks halı nerede? Lüks halı diyor. Halılar burada tek arkadaşlar. Abime bir söyleyeyim, belki o biliyordur. Hani diyorlar ki bak lüks halı diyor, halı. Bak gittim, burada lüks kılma var. Lüks halı yok. Bak
Kılma.
Bak yok işte. Onu koydum. Paralı 200 TL gibi bir şey var.
Çünkü o değil.
Ne ki? Lüks halı, lüks halı, lüks, lüks.
Hayır.
Bulup geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Luxal'ı 2 saattir aradık, bulamadık. O yüzden yapmayacağız bu görevi. Bir de diğerine geçelim. İzgara Moni çift kapı. Yani kapı istiyorlar. Zaten kapı çürümüş onların. Bize kapı bakalım onlara. Kapılar nerede? Şurada, evet. Neydi istedikleri? Izgara Muan çift kapı. Izgara Muan, tamam. Izgara Muan çift kapı. Evet bu. Tamam bulduk ama önce şu eski kapılarını satalım. Şu an satıyoruz. Sattık. Şimdi alalım. Açılsın. Teşekkür ederim. Şimdi iki tane koymamız lazımmış. Ve bu da görev bitti. Şimdi şöyle bir rond masası. Bakalım hızlıca masalarımızı. Bir rond masası. Bir rond masası. Arkadaşlar az önce video durdurdum. Bir şey oldu. Bir rond masası ne yani? O da var, bir rond mu istiyorsunuz? Zaten o ne ki? Bakalım neredeymiş? Bilong masası. Bilong masası. Bilong masası ne ya? Lütfen ama yani. Bilong masası yok arkadaş. O billah yanlışlıkla aldım bunu. Nereden çıktı? Bilong masası yok arkadaşlar. Bunu da bul. Bilong, bir dakika. Burada masalar da var. Bilong masası yok artık burada. Ya artık ya sizin Lucas halınızı, bir Rodos masanızı ne yapacaksanız. Burada tamam. Ne demek yani tek o odayı mı yapacaktık? Şaka değil mi? Bunu da yapacağız değil mi? Oha yani, oha yani. Ha bahçede vardı, bahçe yazıyorlardı. Bir şeyler, bir şeyler yazıyorlar.
Bu mesela. Bakalım duvar kağıdı. Ay. Duvar kağıdı dokunalık karanlık. Dokunalık karanlık ne yani? Estağfurullah. Duvar kağıdı karanlık gri. Kağıdı dokunalı duvar kağıdı dokunalı karanlık değil mi bu? Evet bu arkadaşlar. Şu an Allah bahçeyi yapacak mıydık? Ay ne oluyor ya? Bahçeyi yapacak. Ay. Arkadaşlar mutfağı yapacak mıyız? Yok. Sağ ol gerçekten yani. Ürünleri yerleştir. Izgara, muan, çift pencere. Heh, onu biliyoruz. Biliyoruz sonunda bildiğimiz bir şeyler gelebildi. Şimdi neredeydi o şeyler? Bir pencere. Evet ama önce bunları satmayı unuttum. Dur. Şimdi kapı isteyecekler %100. Bu yüzden kapıyı da sildim. Dur bir tane mi? İyi, fena bir şey değil. Şöyle ızgara. Evet de demiştim. Demiştim kapı isteyecekler diye. Ve kapı da koyduk artık. Bordo kilima. Bu kilima istiyor. Bordo renkli. Bordo. Bordo nerede ya? Bordo kilima ne? Kilim yazıyor. Kilima değil de kilim. Ay şarjı azaldı arkadaşlar. Tabletimize hızlı yapalım. Bordo kilim ne ya? Öyle bir şey mi var ki? Bordo kilim. Her şeyi de tanıtmak lazım. Arkadaşlar hızlıca yapmaya çalışıyorum. Bordo kilim, bordo. Bordo kilim. Ha buldum da bu. Sonunda yani.
Köşeli kanepe. Köşeli kenebe. Köşeli kenebe. Köşeli kenebe. Heh. Tamam, bu da tamam. Başka ne kaldı? Yuvarlak karanlık kahve sehpası. Sehpası ne bileyim. Koltuk, yuvarlak mutfak masası, yemek sandalyesi. Arkadaşlar bulamıyorum. Güzel karanlık TV sandığı. Neydi ki o? Bakayım. Yuvarlak karanlık kahve sehpası. Yuvarlak karanlık. Yuvarlak şekli olması lazım. Yuvarlak karanlık kahve sehpası. Bulduk bulduk. Ya yok umarım yani. Altı raflı şablonu biliyorum. Onu biliyorum ben. Tamam. Küre. Ne küresi? Tövbe tövbe. Ne söylüyorlar bunlar? Küre bir eşya olması lazım. Küre, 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 küre. Küre ne ya? Yemin ederim küre dediğiniz en saçma şey olabilir. Küre ne? Salaklar mı bunlar? Ne oluyor? Küre diye bir şey yok ki. Bakayım. Küre. Küre istiyor. Bunu yapmayacağım arkadaşlar. Görevi tamamla diyeceğim. Ne? Daha çok mu var? Oha, ne eksik var? Çocuğum, her odaya girdim. Yapmaya çalıştım yapacaklarımı kadar. Küre diyor, küre. Yani küre ne demek be? Burada ne varmış? He, lüks halı. Hızlıca lüks halıyı bulalım. Allah, yanlışlıkla halı aldık. Halı değil de masa almışız. Ha, lüks halı, lüks. Ha, bu aynısı. Hani lüks. Lüks halı ne be? Yemin ederim lüks halı ne? Bulmaya çalıştık, bulamadık arkadaşlar. Lüks halı. Halı yazmış, halı yok.
Arkadaşlar yemin ederim öyle bir şey yok be. Bu arada bir oda masası. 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 Ya artık çık görevden, bana ne, para vermezseniz de olur, verseniz de olur. Kaç TL verdi? 0 TL verdi. Allah cezanı vermesin senin. Ya, evim çok tatlı, evet anladık da. Yani eksiği var gene ama yapmayacağım artık evime. Para toplayıp öyle yapacağım gel. Çok para ihtiyacım olduğu için bunu yapacağım. Hatta arkadaşlar benim gerçekten şarjı azaldı. Videomuzu beğendiyseniz Homs Flipper gerçeğini indirmemi istiyorsanız ve şey yapmamı istiyorsanız, yani ne derlerdi, indirip gerçeğini mi oynamamı istiyorsanız, çünkü gerçekten çok fark var. Bilgisayarda onu indirdik ama açılacak şimdilik. Gösterebilecek miyim bilemiyorum ama şu an videom bu kadar. Umarım beğendiniz. House Flipper'ı beğendiyseniz yorumlarda yazarsınız açıksa eğer. Açık değilse like atıp ben beğendiğinizi anlayıp size House Flipper videolarını daha çok yapabilirim. Çok like gelirse eğer. Benim şu anlık istediğim like tek 10 like olsun. 2 like umurumda, hayır, umurumda değil. Tek abone olun. Like atın, gerçekten mutlu olurum. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle, mutlulukla kalın. Hepinize hoşça kalın. Sağlıkla, mutlulukla kalın pardon. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.